Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün veri tabanlarının e, diğer bazı özelliklerine bakacağız. Başlayalım arkadaşlar hemen. Öncelikle şurada Properties kısmı var. Yani dediğim gibi önceki videolarda şunların hepsi aslında bir özellik, Properties. Buraya geldiğimizde arkadaşlar e, biz burada hangisi gösterilsin, hangisi gösterilmesin bunu seçebiliyoruz. Mesela bugün ne öğrendin sekmesini ben görmek istemiyorum. Bu şekilde yapabilirim. Veya numara, seçim. Bu şekilde arkadaşlar, yani istediğimiz gibi bunu ayırt edebiliriz. Filter kısmına zaten bir önceki videoda değinmiştim. Sort kısmı arkadaşlar sıralamaya yarıyor açıkçası. Şöyle gelelim. Add a sort diyeyim. Name. E, burada mesela ta tarihi yaparsak e, çok daha iyi olacaktır. Ya da numara yapayım. Orada dolar gözüküyor. Numaraya geldim arkadaşlar. Ascending yani artan bir şekilde gördüğünüz gibi sıralıyor. Descending yine azalan bir şekilde e, sıralıyor. Aynı şekilde tarihte yani bu şekilde e, sıralama yapabiliyor. Gördüğünüz gibi Nisan sekiz, Mart on beş. Bu şekilde sıralamayı e, buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine buradan e, arama yapabiliyoruz. Mesela ben geleyim A, C yazayım. Gördüğünüz gibi yani çok rahat bir şekilde e, burada aramamızı yapabiliyoruz. Şu sekmeye geldiğimizde işte linkini kopyalayabiliyoruz. Aynı Properties sekmesi şuradaki. Aynısı burada da var. E, templates kısmı var. Yani yeni bir sayfa oluşturuyor gibi e, düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yine filtreleyebiliyoruz. Sort yine sıralayabiliyoruz. Burada Wrap Cells diyor arkadaşlar. Şuna bastığımızda zaten farkı net olarak göreceksiniz. Gördüğünüz gibi hepsini tek bir sırada yapıyor. Yani hiçbiri genişlemiyor. Örneğin şurada gördüğünüz gibi mesela tarih burada aşağılara gitmiş. Ya da şöyle daha net görebilirsiniz. Şuraya ben biraz ekleyeyim mesela. Gördüğünüz gibi bu şekilde oraya sığdırmaya çalıştı. Ama ben buraya gelip Wrap Cells değil de şöyle yaparsam gördüğünüz gibi bir kısmını yok edecek. Bu tamamen size kalmış. Biz bu şekilde kullanmaya devam edelim. Buradan yeni sayfa ekleyebiliyoruz. Yine buradan aynı şekilde oradaki templates kısmının özelliğini karşılıyor. Alt kısımda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dört madde olduğunu söylüyor bize. Yeni eklersek beş yazacaktır. Ee, yine arkadaşlar şurada calculate diyor mesela. Burada mesela e, dolar bazında mesela buradaki numara olarak girdik. Minimum işte nasıl diyeyim hepsinin ortalaması işte veya buradaki count all, mesela şuradaki olay count all'dur arkadaşlar. Yani hepsini sayıyor. Mesela ben burada count empty dersem şuradaki boşu saydı gördüğünüz gibi.
Yani bu alt kısımda ne gösterileceğini ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz harcamalarınızı burada tutuyorsunuzdur. Şöyle bir dolar. Buraya da ürünleri yapmışsınızdır. Bununla ilgili şablon videosu ileride atacağım arkadaşlar. Şuraya gelirsiniz. Yani e, işte maksimum bir ürüne ne kadar harcamışım. İşte üç kırk harcamışım mesela. E, burada arkadaşlar yine ortalama bir ürün için sıfır doksan üç harcamışım. Ee, yine aynı şekilde buradan toplamına bakabiliyoruz. Toplam ne kadar harcamışım. Ee, burası bu şekilde işlem görüyor. None yaparsak yine göstermeyecektir. Burada da arkadaşlar işte borçların yüzdesi e, ve şu şekilde de kullanabiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Şuraya gelelim mesela. Ee, yani böyle checked, kontrol edilmişlerin sayısı iki. Mesela ben şöyle yapayım. üç oldu gördüğünüz gibi. Veya bunların yüzdesi, yüzde mesela burada projeniz varsa örnek veriyorum. Yüzde kaçını tamamladınız? Ee, buradan arkadaşlar e, takip edebiliyorsunuz. Yine tarihler açısından e, yine baktığınızda yani en geç tarih, mesela projelerinizi burada yazıyorsanız arkadaşlar buraya bastığınızda işte en geç tarih e, bir ay içinde, yani bu şekilde e, kafanıza göre istediğiniz gibi ayarlama buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan zaten hep bahsettiğim gibi yeni ekleyebiliyoruz. Buradan Add a View kısmından e, yeni bir tablo ekleyebiliyoruz. Örnek veriyorum. Şöyle yapalım. Board'a gelelim. Şöyle burada aslında aynı tabloyu iki farklı şekilde ifade ediyor arkadaşlar. E, diğer görünüşlere ben e, her bir görünüş için ayrı video çekmek istiyorum. Şuradaki diğer görünüşler için zaten table görünüşü zaten en temeli. Diğerleri için ayrı bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.